Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi 21 Eylül'de sahnelenmesi planlanan Daniel Dubois ve Anthony A.J. Joshua IBF ağır siklet ünvan karşılaşmasıyla ilgili haberimiz var. Çünkü iki önemli isim iki farklı tahminde bulundu, açıklamalarda bulundu. Bu haberin detaylarını sizlere aktaracağım. Öncelikle Bryant Jennings'ten çok ilginç bir açıklama geldi değerli arkadaşlar. Bryant Jennings benim eskiden çok değer verdiğim çok önemli yeteneklerden birisi. Kısaca bir bilgi geçmek istiyorum. Belki bilmeyen arkadaşlar vardır diye. Old school, yani geleneklere bağlı, eskiden gelen, hani o eskiden gelen 70'li 80'li yıllardaki boksörleri bizlere hatırlatan çok önemli, çok yetenekli bir isimdi. Onun bir dünya şampiyonluğu tatmasını açıkçası çok istedim. Önemli isimlerle karşılaştı. Vladimir Klitschko, Oscar Rivas, Joe Dawejko, Luis Ortiz, Joe Joyce gibi çok önemli isimlerle karşılaştı. Ancak bu isimler karşısında yenilgiler yaşadı değerli arkadaşlar. Ancak söyledikleri şeyleri çok dikkate alırım. Çünkü gerçekten müthiş bir karakter her şeyden önce. Yetenekli ve çok önemli bir karakter. Anthony Joshua'nın sağ direğinin Daniel Dubois için bir kabus olacağını söyledi Bryant Jennings yapmış olduğu açıklamada. Çok ilginçtir. Anthony Joshua'nın çok yardımlarda bulunduğu ve Anthony Joshua'nın bir dönem temsilciliğini yaptığı bir isim var. Lawrence Okolie. Lawrence Okolie de Daniel Dubois'un doğal, yani doğal bir gücünün olduğunu ve Anthony Joshua için sorun olabileceğini söyledi. Bu çok ilginçti. Takip etmiyorum ama muhtemelen Joshua ve Okolie arasında bir sıkıntı var. Tabii şimdi aklıma geldi. Bak şimdi geldi. George Groves. George Groves da Talksport'ta İngiltere'de bir programa katıldı. O da Anthony Joshua aleyhinde bazı açıklamalarda bulundu. İşte Daniel Dubois'un daha genç, daha güçlü ve bu karşılaşmayı alabileceğini, işte boksörlerin böyle çok üstlere çıktığında artık ringin dışında farklı şeylere odaklandıklarını, bazen ne yapacaklarına karar veremediklerini. Yani şunu söylüyor adam, diyor ki parayı buldular, bazen şaşırıyorlar. Bunun Türkçesi bu. Yani direkt anlatacak olursak. Tabii şimdi ben bunları anlayabiliyorum. Bu arada Carl Froch, o da biliyorsunuz süper orta siklette İngiltere'nin eski şampiyonlarından. Carl Froch'un da Anthony Joshua aleyhinde söylediği çok açıklamalar var arkadaşlar. Yani keşke çok daha vaktim olsa bunların tüm detaylarını sizlere açıklayabilsem. Tabii şimdi Carl Froch gibi, George Groves gibi adamlar, bunlar İngilizler. Şimdi İngiliz şampiyonlar, eski şampiyonlar İngilizlerin yeni şampiyonlarını sevmez. Böyle bir durum var. Şimdi Carl Froch'la ilgili durum şu. Çünkü Carl Froch Joshua öncesinde İngiltere'de rekor kırmış. Yani Wembley'de 85 bin seyirciyi toplamış. Ancak Joshua orada Wembley'de Vladimir Klitschko karşısında 90 bin seyirciyi topladı arkadaşlar. Dolayısıyla Carl Froch bunu kabullenemiyor. Şimdi bu adamlar konuştuklarında ben bunların duygusal konuştuklarını anlayabiliyorum. Yani olayı böyle bir duygusallığa sürüklüyorlar. Bu başka bir şey. Ve benim de zaten en başından beri söylediğim bir şey var. Gerçekten çok ilginç bir karşılaşma olacak. Çünkü Daniel Dubois çok genç ve Daniel Dubois tıpkı Lawrence Okolie'nin de söylediği gibi doğal bir gücü var. Şimdi Joshua, biliyorsunuz Joshua'nın fiziği var. Yani Joshua'dan hani o kaslı vücudunu çıkardığımızda Snoop Dogg, drop it like hot, park it like car. Onun gibi. Ancak Joshua çok güçlü değerli arkadaşlar. Ve Daniel Dubois tarafına baktığınızda işte Big Baby Jarrell Miller. Jerry Miller'a neler yaptığını gördük. Ve 10. roundda onu durdurmayı başardı. Ve daha sonrasında Filip Hrgovic karşılaşması var. Filip Hrgovic'ten defalarca kontra yumruklar aldı. Defalarca kombine yumruklar aldı. Defalarca ama defalarca defalarca. Ve Filip Hrgovic'i durdurmayı başardı biliyorsunuz. Filip Hrgovic ve Daniel Dubois arasında zaten bir sparring mazisi vardı. Daniel Dubois hastanede gözlerini açmıştı. Bunlar açıklanmıştı. Dediğim gibi bunları dinlerim, bir kenara koyarım. Önemli değil. Ancak şimdi Daniel Dubois ve Filip Hrgovic karşılaşmasına baktığınız zaman arkadaşlar, tabii bu arada tıpkı Evander Holyfield gibi Daniel Dubois'un da kafa atmalarını görmezden gelmememiz gerekiyor. E canım, Filip Hrgovic de bunları yemesin arkadaşlar. Filip Hrgovic Daniel Dubois'u çok hafife aldı. Çok büyük konuşmalar yaptı. Ben her zaman bir şey söylüyorum. O ringe eğer büyük babanız yaşındaki birisiyle çıkıyorsanız dahi o adamı Aşağılamayın. O adamı küçük görmeyin. Bu aslında sadece boksta değil, hayatın tüm alanında lütfen insanları küçük görmeyin, aşağılamayın. Ve Filip Hrgovic şu anda bunun bedelini çok ağır bir şekilde ödüyor değerli arkadaşlar. Ve bugün baktığınızda hani Anthony Joshua gerçekten çok güçlü bir boksör. Mesela Frank Bruno, Mike Tyson'dan dolayı muhtemelen Türkiye'de birçok insan onu tanıyacaktır. İki kez karşılaştılar. Frank Bruno tarihin en sert yumruk atanlarından birisi. Anthony Joshua'yı da ben aynı kategoride görüyorum değerli arkadaşlar. Yani Anthony Joshua'nın işte jab dedikleri İngilizlerin, yani kısa direğini atıp arkasından sağ direğini çok hızlı bir şekilde göndermesi, bu müthiş. Bu çok müthiş bir olay. Dolayısıyla Daniel Dubois'un ben daha önce de söyledim. Filip Hrgovic'ten gelen, Filip Hrgovic'in isabet ettirdiği yumrukların bir tanesini alırsa Daniel Dubois düşer ve bir daha da devam edemez arkadaşlar. Ancak şimdi Daniel Dubois tarafına baktığınızda, şimdi Daniel Dubois'un belki birçok arkadaşınız şimdi diyecek ki ya ne alaka? Daniel Dubois'un bazı böyle swing, neydi o? Bu şekilde yumruk atmaları, bu bana kimi hatırlatıyor? Mike Tyson'ı çok hatırlatıyor. Derek Chisora'nın yaptığı saldırılar, kroşeleriyle swing. Türkçesi neydi onun ya? Böyle kroşeye benzer bir yumruk tarzı. Dillian Whyte da bunu çok güzel yapıyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi Daniel Dubois çok genç, çok aç ve Joshua'yı silmeyi kafasına koymuş. Şimdi akıl diyor ki Anthony Joshua bu karşılaşmayı alacak. Akıl bunu diyor. Ancak şimdi Anthony Joshua'nın bazı sıkıntıları var değerli arkadaşlar. Ancak tabii sıkıntıları var derken şunu da hemen ilave etmek istiyorum ben. Anthony Joshua'nın Alexander Usyk sonrasında stilinde bazı değişiklikler oldu. Yani ne oldu bu? Ne gibi değişiklikler? Mesela Vladimir Klitschko'yu andıran neydi? Örnek, işte kroşe attın, ıskaladın, boynuna sarıl. İşte ne bileyim direk attın, ıskaladın, işte boynuna sarıl, işte altına al gibi. Yani biraz daha böyle politik, hani biraz daha böyle ne bileyim boksun. Çünkü Joshua kariyeri boyunca çok temiz karşılaşmalar yaptı arkadaşlar. Ancak bu saatte kim arar beni ya? Saat olmuş zaten 8.
Ancak Joshua bunu değiştirdi arkadaşlar. Yani Joshua biraz daha böyle acaba neler yapabilirim? Son dönemlerinde bunu çok iyi gördük ve kısa direğin arkasından sağ direğini göndermesi ki yakın bir zamanda zaten biliyorsunuz UFC'den gelen boksöre neler yaptığını gördük. Dolayısıyla İsveçli ile karşılaştı. Bunlar çok önemli karşılaşmalardı ve Daniel Dubois kendisinden çok emin. Ancak ben Joshua'da neyi görüyorum arkadaşlar? Joshua sanki Daniel Dubois'u böyle Daniel Dubois'a tepeden bakar gibi. Bunlar çok yanlış. Bakın tekrar söylüyorum. Akıl Anthony Joshua diyor. Ben Anthony Joshua'dan sansasyonel bir durdurma bekliyorum. Ancak Daniel Dubois'un da son iki karşılaşmasında kazandığı özgüveni Daniel Dubois'u bambaşka bir hayvana da dönüştürebilir değerli arkadaşlar. Şimdi Filip Hrgovic'ten gelen yumrukları aldı. Defalarca aldı. Ben yeniden söylüyorum. Anthony Joshua'nın bir tanesini alsa o etkili net yumruklardan Daniel Dubois'un ben yine quit, vazgeçeceğini. Çünkü o zaten vazgeçen olarak tanınıyor. Ha, son iki karşılaşmasında müthiş bir yenileme yaptı. Antrenörüyle de Don Charles'la da çok iyi senkronize olabiliyor. Gerçekten çok ilginç bir karşılaşma olacak değerli arkadaşlar. Yani Joshua bu karşılaşmayı kaybederse onun için artık emeklilik gelmiş demek oluyor değerli arkadaşlar. Tabii şimdi konuyu dağıtmayacağım ama enteresan açıklamalar var. Gerek Joshua Dubois karşısında yenilgi yaşasa, gerek Tyson Fury Alexander Usyk'le rövanş karşılaşmasında yenilgi yaşasa Türkiye Alalşeyh Joshua ve Fury karşılaşmasını istiyor arkadaşlar. Yani bunu hayranlar da istiyor. Kemer olması çok önemli değil. Ancak bu ikiliyi karşı karşıya getirecekler. Son dönemlerde zaten Eddie Hearn de bununla ilgili, yani Fury ve Joshua karşılaşması ile ilgili çok ilginç açıklamalar yapıyor. Ve tarihin gördüğü en büyük karşılaşmalardan birisinin olacağını söylüyor. Ben buna inanıyorum. Bu olur. Yani kemerleri olmasa da bu olur. Ancak ben Anthony Joshua'dan 7-8 round içerisinde çok sansasyonel bir durdurma bekliyorum. Çünkü Anthony Joshua vazgeçmiyor arkadaşlar. Şeyi hatırlayın. Zaten bizim Boks Haber'de o nedenle çıktı zaten. Andy Ruiz Junior'la yapmış olduğu ilk karşılaşmayı hatırlayın. Joshua vazgeçmedi. Bakın 3. rounddan 7. rounda kadar hiçbir şey hatırlamıyor. Hiçbir şey hatırlamıyor. İçgüdüsel hareket ediyor. Vazgeçmedi. Daniel Dubois vazgeçti. Vazgeçen olarak tanınıyor. Tecrübe çok önemli. Tabii bu arada hemen şunu da yapıştırayım. Bak şimdi yine aklıma geldi.
Martin Bakole hem Joshua ile hem Daniel Dubois ile sparring yapmış. Martin Bakole dedi ki yani Joshua için çok kolay bir maç olacak dedi. Çok kolay bir maç olacak. Çünkü ikisinin karakterini de biliyor. İkisiyle de sparring mazisi olmuş bir isim Martin Bakole değerli arkadaşlar. O nedenle çok ilginç açıklamalar geliyor. Ben de bu açıklamaları sizlerle paylaşmak ihtiyacı hissettim. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.